Çektik yine kurt adamı. Biraz uluyacağız diyelim. Roger Reis ya. Seviyorum bu karakteri. Evet. Amon, Selena, Hilda, Leslie, Kagura. Zor. Zor bir rakip. Ama yenilmeyecek gibi de değil yani. Hadi.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tın, tın.
Hepsini ez ve geç.
Merhabalar. Bugün Roger oynuyorum.
Minyonlar doldu.
Hemen şöyle Bloom'dan başlıyorum.
Avın kokusunu aldım.
Karşı tak takımın tankı kim abi? Selena'sı mı var onun? Evet. Support'la oynuyorlar. Selena yalnız buraya gelirse sıkıntı. Güzel. Hemen gitmem lazım. Arkadaşlar geri çıkar mısınız? Burada bak şey alacağım.
Tabancam sahip ol.
Allah kahretsin. Güzel. Bir şey olmadı. Düşündüğüm gibi bir şey çıkmadı. Şimdi şunu alayım. Vur kurdum vur. Ses çok mu fazla, bana mı öyle geliyor? Ne oldu, aşağı mı gidiyorsunuz? Clint'e. Ama o redine gidecek büyük ihtimalle. Au abi. Hemen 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 gitmem lazım. Au. Ya yapma be oğlum ya.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Bu bana oyunu zindan edecek büyük ihtimalle. Sıkıntı abi. Sana gel ya, ona göre. Bak şu an buradan şuradan sana gelecek işte. Base massaydım. Yok, canımı doldururum. Au.
Bu savaşta asla yalnız değil.
Gel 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 kaplumbağa. No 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 no. Abi canım çok az. Hilda gelme. Hadi enayi de fark etmeyin. Allah Allah iyiymiş ya. Hemen. Ya git şuradan. Güzel.
Yener misin onu? Hadi öldürdün onu. Yapma. Güzel. Şu an için yapabileceğim sadece biraz farm atmak. Ondan sonra alırız diye düşünüyorum savaşı açıkçası. Au. Ona değil be. Neyse. Fırtına bittiği zaman rahatça hareket edebileceğim. Karşı rakip Clint'te. Clint öldü. Yapacak bir şey yok. Clint'in biraz oyunu takip etmesi lazım açıkçası. Ben ne yapayım şimdi burada tek başıma? Franco geldi. Çek lan. Ah be. Gençler düşman kayıp. Ben şimdi ne yapayım? Tekrar yukarı doğru oynayayım bari.
Senin de sonun gelecek.
Kaplumbağa var. Franco hiç benimle oynamıyor. Sıkıntı. Çok sıkıntı hem de. Güzel red var burada. Çok iyisin be. Çok iyisin be çocuk. Yuzong oyunu bitirdi abi. Siz ne yapıyorsunuz? Ya hele. Bunlar ne yapıyor abi?
Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
Oyun katledici hareketler bunlar. Arkadaşlar. Chat'i açmak istemiyorum ya. Şimdi sövmüşlerdir. Falan. Hiç uğraşamam vallahi. Ver canavar acısında. Ya of. Çok basit maç oldu ya. Yani şu an hiç adam akıllı kill alamadım ama pençem yok bu arada. Ben bu arada maç kazanmak üzerine oynuyorum şu an, yani böyle gösteri üzerine değil de. Gel lan buraya.
Avın kokusunu alıyorum.
Şuna vur iki tane ya. Abi kill alamıyorum. Support ormancı. Mid'de ne oluyor? Tak tak tak. Ben hemen gideceğim, şu altı atacağım. Hiç bu ormanda vakit kaybedemem. Amon bağımsında. Çek bakayım aslanım benim. Yani çok bir şey olmuyor artık ama. Olsun.
Au, aa, öldü. Geliyorum. Yetişemedim. Au. Sonunda kill aldım Allah'ım. Teşekkür ettim. Hemen alta gitmem lazım. Leslie buradayken. Hadi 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 hadi. Seni açmam lazım. Ah be. Yetişti şerefsiz. Au. Clint alta gitmiş. Buraya bir tur daha gideceğim. Leslie'yi ne kasıyor abi? Mantıklı mı bilmiyorum. Oynamayacağım üstüne hiç. Kendi işlerim var benim. Güzelsiniz. Açın abi de hazır. Ben de o sıra Blue'umu alayım. Yuzong'un durumu iyi. Kaplumbağa çıkıyor. Tekrar bir tane daha kaplumbağa almak istiyorum açıkçası. Saldır.
Tuhaf bir gücün bedenimi...
Nerede lan bu Amon? Yellozu. Erkeğe de Yelloz dedik ya.
Mermimin tadına bak.
Artık ne desem mantıklı bulacağım. Kendi adıma. Amon'dan görüş yok yalnız arkadaşlar. Tak. Au, bekle. Ya oyna şu Blue'yu ya. Saldır abi. Allah. Au. Tek yedi. Çok da güzel öldü biliyor musun? Au. Gitme. Sana muhtacım. Üstü açtı o. <clears throat> Güzel. Canavar bitirmem çok iyi oldu bu arada. Karşıda şimdi çok A P hasarları oldukları için şöyle bir şey yapacağım. Şunun küçüğünü çıkacağım. Geliyorum aslanım. Öldü. Arkadaşlar ben çıkıp siz öyle oynayın ya. Valla bana gerek yok açıkçası. Yani şu an öyle düşünüyorum kendimi. Hmm, Allah stun yedik. Stun yedik. Au. Aman nerede? Gelme şeytan. Güzel redinde. Au. <laughs> Her kurt olduğunda böyle bağıracağım artık. Scott sağ olsun. Ondan da iyi öğrendik bağırmayı. Şunu öldür abi. Au. Gel buraya. Gel buraya.
Aa, kesemedik yalan. Kes şu A D C'yi. Aman ben çıkıyorum arkadaşlar, siz oynayın ya. Ben kill almayacaksam niye varım ben burada? Ya o sur verdiler. Ne oldu şimdi? dokuz dakikalık maç mı atayım ben şimdi? Neyse bir el daha çekeyim bari, ikinci maçta beraber atayım. Vallahi kuzen model şartı fantastik. Belli de A dört kağıt jimnastik. Lancelot'u öldüreceğim şimdi ben.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet, ikinci ele Roger alamadım.
Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Onun yerine Bane oynamaya karar verdim.
Minyonlar doldu.
Arabacım bir şeyler mi yazıyorsun? Karşımda kim olacağını tahmin edemiyorum ya. Daha doğrusu ya Gord gelecek ya Diggie. Diggie geliyor. Yani nasıl olacak bilmiyorum şahsen.
Yeniden başlıyor.
Şu an onu düşünüyorum. Ben burada free free falan mı atacağım şimdi?
Gördüğüm herkes avım.
Vurup. O bana vuruyor, ben de ona vururum. Çok sinir bozucu bir çar ya.
Bir kere yenilgiye uğradım.
Biliyor musun peki?
Asla.
Gel buraya.
Öfkemin yanında tsunamiler bir hiç.
Abi. Ne kadar sinir bozucu bir çar. Beni böyle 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 öldürür biliyor musunuz? Karşıda çok A P var ya.
Geri çekil.
Ben bu Gord'u oynarım bu arada. Ben bu oyunu bozarım. Ne oluyor abi aşağıda? Öldü o. Güzel. Hii. Aman Lancelot'cum. Aman Lancelot'cum. Tadımız kaçmasın değil mi Lancelot'cum?
Gelgitler beni zapt edemez.
Abi ne kadar sinir bozucu bir çarsın ya. Ha oğlum git git. Kaplumbağa mı girdin? Ya ne yapıyorsun? Neredesin? Aşağı gitmiş.
Ama ben seninle ne yapayım ben şimdi?
Okyanusa varana kadar durmak.
Sana yaklaşamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Mecbur öyle takılacağız. Kaplumbağa da girmemiş. Harika oyun. Neye harika oyun? Sen gelsene şuraya.
Sudan korkma evlat. Yoksa daha hızlı dibe batarsın.
Git git. Güzel, ultisini aldım. Çok iyi bir şey bu. Gelme. Allah'ım ne kadar sinir bozucu çağır ya.
Selam durun.
<laughs> Beni bu videoda çok ağlarken göreceksiniz arkadaşlar. Ben çatmaya gerek yok, zaten salacaktım. Bana mı güvenmedi acaba?
Okyanusun dibi evrenden daha derin bir karanlığa sahiptir.
Son vuruş alamadık. Uf, vurdu kafama. Şunu alayım ben, Lancelot'un ne kadar çok farmını alırsam o kadar iyi diye düşünüyorum. Arkadaşlar düşman kayıp. Burada şşş. Gel lan buraya. Neredesin sen?
Eceline mi susadın evlat?
Düşman kayıp arkadaşlar. Düşman kayıp lo. Ah, oradaymış.
Sudan korkma evlat. Yoksa daha hızlı dibe batarsın.
Sana bir oyun yapmam lazım. Gel lan buraya.
Arkadaşın katledildi.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Oyunda akıllı oyuncu yok ya.
Bir kez yenilgiye uğradım.
Gelmişim de ulti açıyordu bu. <laughs> Ah vurma.
Daha asla.
Vurdu. Uzaklaş hemen abi. Uzaklaştır abi.
Hükümdarlığım yeniden başlıyor.
Oo Lancelot abi altı tarıyor ya. Gel buraya. Oha. Oğlum kalk, korkma lan. Seni zaten öldüremezdim ben tek vuruşta. Öldürür müydüm yoksa? Ya öldüremezdim ya. İmkansız abi. Güzel.
Okyanusun dibi evrenden daha derin bir karanlığa sahiptir.
Aynen umutsuz çıkacağım. Hop hop. Allah'ım biraz çar ya. Burayı salmayacak. Ben bir de doğru yöneleyim abi şöyle. Yönelmeyeyim ya da.
Lancelot'tan hiçbir görüşüm yok ama yaptığım şey de doğru bir şey değil açıkçası. Oğlum sağ sağ ben gidiyorum. Ama Lancelot nerede? Gord aşağıda güzel. Bunun için fırsat bilip midi açacağım.
Durmak yok.
Saldır abi.
Gemimde merhamet.
Abi sen de sana şöyle göstere şovu. Lancelot. Lancelot aşağıdan çıkmıyor. Beni kesemeyeceğini anladı herhalde. Akıllı. Altı oynuyor sürekli. Gel buraya. Sabahtan beri gözümün önünde kaçıp kaçıp duruyor ya. <laughs> Aslanım benim. Aç orayı. Ben de şuraya bir tur daha atayım. Lancelot sen aşağı oynamaya devam et aslanım. Ben açıyorum burayı ya. Aa, Clint'cim hoş geldin. Sana ama buradan ekmek olmaz. Oğlum. Allah Allah. Allah kahretsin. Ya Digi Allah belanı vermesin Digi. Abi senin yüzünden adamın kaçtığı cana bak ya. <laughs> Çıldıracağım ya. Abi öl öldüm oğlum ya. Ne güzel öndeydim o kadar. Dünyanın en sinir çarı. Aha bir bu. İki de nerede o? Burada. Ah, öbürü de yanında bak. İkisi birleşiyor abi. Oyun sonra insan oyun oynayası gelmiyor. O üçlemişler miydi? Arkadaşım sana geliyor ha.
Okyanusun dibi evrenden daha derin bir karanlığa sahiptir.
Git lan buradan. Öldür onu. Tak. Saldır abi. Ben şu aşağı gidiyorum ya. Oğlum seni öldürürüm ha. Ateşle oynama.
Saldırın, yiyin, bitirin.
İkiniz de böyle oynarım he. Tak, o öldü zaten.
Gördüğüm herkes avımdır.
Ana. Söveceğim şimdi he. Adam ikidir kaçtı cana bak ya. Öldür lan şunu. Şunu da git öldür. Kaçtı. Allah'ım delirdim ya gece gece. Saat on bir. Bağırtmayın beni bu saatte ya. Lancelot bak sadece kanlı pençe vurmuş.
Allah Allah. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Gel senin küçüğünü çıkacağım. Kesti. Herkes Lancelot'u hücum yapıyor. Neden? Neden, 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 neden? Vurma. Güzel. Tek vuruşta öldürdüm ha yalnız. Bunlar şu hasarları yok. Benim en fazla yapabileceği şey. Bak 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 bak. Oynarım ben buna. <laughs> Tak. Güzel. İstediğim şeyi aldım ben. <laughs> Tigi'yi öldürdüm. Bak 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 peşimden geliyor.
Benliğimi dalgalar yarattı.
Ya anca öyle millet bizimkilerin arkasından dolanırsın. Akıllı ol aslan. Ver şimdi bitmeyen savaşta.
Denizcilerin kabusu.
Ölmez o bence. Aha ölür mü lan yoksa? Öldü. Güzel. Franco'nun adam akıllı şey hasarı da yok. Öldür lan şunları. Tak. Oğlum bana hasar vurmuşsun. Hasar vuramazsın diyecektim de. Gel buraya. Abi bunlar çok kötü oynuyor. Bak ciddiyim. Ben iyi değilim. Bunlar çok kötü oynuyor.
İstediğin gibi vurabilirim.
Hop. Abi kaçtım cidden oraya. Bu kaç oldu abi bugün? Sayabilen. Hı? Ölmüş olabilirim.
Bir kere yenilgiye uğradım.
Gerçi o kadar büyük hasarlı kılıç çıktık yani. Boşuna mı çıktık Umutcan? Ne hemen bir stun yedim bir ulti yiyince. Yok hemen öldük gibisinden. Abi bu yine çekiyor adam. Çıkmakta. Çıkmakta fayda var Allah'ım.
Leslie şu an çok iyi oynamıyor Clint'e göre. A D C diff var şu an. Sur niye veriyorsunuz oğlum? Alırız maçı. Maç çalmakta sorun yok. Sadece biraz. Bak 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 bak. üç tane şey attı. Öldür lan şunu. Ama o kule açılmasın diyecektim. Arkadaşlar Lord. Allah rızası için Lord. Evet. Oyun şimdi ciddileşme vakasına geldi diyebiliriz. Of. Oradan en az beş yüz gold alırım. Nasıl aç gözlük yapıyoruz ikimizin anayla, görüyorsunuz değil mi? Şunu tamamla, tamamlayayım en iyisi. Ondan sonra bir tane son itemde e, ölümsüzlük çıkarım. Arkadaşlar geri çıkın, geride karşılayalım orada. Zaten gelişmiş Lord değil. Kuleye kafa falan da atması. Güzel. Şöyle yapacağım. Sen daha yaklaşamazsın bence. Vallahi kuzen model şaptı. Clint iki tane vurdu bizim çocuğa, öldü lan. Ay yanlışa çıktık. Oğlum mal mısın? Yanlış kişi attı. Yok abi bunlar kötü. Yani orada anlamış, anlamalıydı öleceğini. Ben yanlışlıkla zırh delme çıkmayı unuttum. Neyse ayakkabı satar çıkarım artık. Oğlum ölürsün. Ay arabasına aynı çocuğun. Şu Clint'e saldırsa bir tane vursa. Şunu kes ya. Çekti mi çekemedi. Tak. Ben şunu raid'ini alacağım ya. Tipe baksana. Oynayamıyor abi Lancelot. Kaç oynuyor bu? Şuna bak, beş beş dört oynuyor. Sen şu an Leslie'yi on defa kesmen, kesmiş olman lazımdı. Arkadaşlar çıkalım mı? Zaten Lord var otuz saniye sonra.
Çocuklar kaşınıyor var ya, ölecekler şimdi. Geri çıkın abi. Allah. Ya bak. Ne desem boş ya bu. Bak bir de sur veriyor. Kafayı yersin ya. O o o o o.
Saldırın!
<laughs> Aman. Oğlum boş musun sen? Ya an. Kafayı yiyeceğim, ben niye çocuğun peşinden gittim? Adam beni baitledi resmen. Abi sabahtan beri neredeyse sıfır hatayla oynuyorum. Yaptığım harekete bak. Lord gidecek şimdi bunun yüzünden. Ya Digi'yi kessen ne? Digi'ye niye ulti atıyorsun? Kendisi ölecek. Aha. Araba oha lan. Böyle bir zamanlamada geldik yani. Güzel. Araba harbiden öyle bir zamanda geldik ki yani. Doktor Strange bile tutturamaz bu zamanı. Thanos'a karşı. Oğlum. <laughs> Seni de bir övüyoruz, üç tane hata yapıyorsun. Heh, güzel. Bilerek mi yaptın lan yoksa? Bilerek yaptıysa benim zor tovuş seviyesi. Hadi saldırın aslanlarım. Biter mi lan? Saldır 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 biter. üç kişiler. Allah. Hadi sen git orada al. Ölür gerçi. Hadi lan. Ya here ya mero. Tak tak. Yeah. Ormancılar da. Ah vurma. Vurma. Gel nana gel, tankla beni. Adamsın. Fight mi çıktı? Fight mi çıktı? Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Güzelsiniz, güzelsiniz. Saldır hadi bitsin ya. Geri çık lan. Geri çık. Yeter. Tüm gün sizle mi uğraşacağım ya? Oh, bitti sonunda.
Yine M V P aldık işte. Yapıyoruz işte ya bu oyunu. Oyunu oynuyorum resmen. Yalnız YouTube'a video atmaya başladığımdan beri videolarım hep win gelmeye başladı. Bir YouTuber gücü falan mı bu acaba? Şöyle beğenelim. Dın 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 dın. Evet, hasarımızı gösterelim. Kuleye çok oynamışım. Çok doğru bir karar vermişim aslında. Hasarım yüzde yirmi üç. Yine fena değil. seksen bin hasar yapmışım. Evet. Böyle maçtı. Şöyle e, Roger maçını da göstereyim. Roger maçında da yüzde otuz hasarım var. Kuleye hiç vurmamışım. <laughs> Az önce beyne full kule hasarı giderken doğru karar vermiş dedikten sonra Roger, Roger oynarken kuleye hiç vurmamam. <laughs> Neyse tamam, hadi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.